Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere Özge Yağız'ın yepyeni bir dergi çekimini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Dergi çekiminin yüzü olan Özge Yağız yüzüyle ve yaptığı işiyle yine dikkatleri kendi üzerine çekti. Ve Özge Yağız'ın bu paylaşımını sosyal medyada beğeniler yağdı ve sosyal medyada insanlar onu çok beğendi. Sizler için de en önemli detayları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve en güzel yepyeni kareleri sizler de görürsünüz arkadaşlar. Bu dergi çekimi çok güzel bir dergi çekimi oldu ve çok para harcayan bir dergi çekimi oldu. Özge Yağız'a da yüklü miktarda para aktardılar. Dergi çekiminin yüzü olması için sizler için de en önemli detayları paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın.